Böyle bir kapanış benim için hoş durmayacak arkadaşlar. Açık net söylüyorum. altmış bin altına da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ben bu hafta içerisinde zararı minimize etmek isterim arkadaşlar. Yani zarar etme şansım yok. Ki keza Bitcoin'in artık hani son demlerini yaşadığını düşünüyorum. Belki bir atılım daha gerçekleştirir mi? Evet, belki bir atılım daha gerçekleştirir. Ve kırk sekiz bin dolaylarında takılmaya başlayabiliriz. Şimdi bu olduğunda ne olacak arkadaşlar peki? Altcoin'lerde arkadaşlar ciddi bir çöküş göreceğiz. Kırılım gerçekleşirse açık net söylüyorum arkadaşlar, elli üç bin bandı, elli üç binden kırk sekiz bin, kırk sekiz binden kırk üç bine kadar bir geri çekilme potansiyeli var bu düşüş. Ne anlamda da sepetimiz yüzde otuz artmış. Yani geçen hafta eğer bu sepetin tamamını verdiğim yirmi bir coin, ne kadar paranız olursa olsun bu verdiğim yirmi bir coin'i aldıysanız, mesela on bin T L'yi yirmi bir coin'e bölüştürmüş olduysanız şu an paranızın on üç milyar olması gerekiyor. Güzel bir artış. Bu sepeti yaptığın günden bugüne yüzde seksen beş kar etmiş durumdasın arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman, e, burada değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirebilir günlük alsatlar için. Ama sekiz Mayıs tarihine kadar elimde tutuyor olsaydım ben sekiz Mayıs tarihinde arkadaşlar kesinlikle, e, o program gerçekleşmeden, hatta bir gün öncesinde yedi Mayıs tarihinde ben elimdeki Dogecoin'leri satardım. En azından yüzde ellisini satardım. Ne bileyim, karımı alırdım, ana paramı çekerdim. Kesinlikle bir satış gerçekleştirdim.
Burada alçalan dibi görmenizle birlikte çıkarsanız eğer ciddi anlamda şuradaki bütün düşüşü görmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Alçalan dibi gördün, çıktın ve şuradaki büyük düşüşe yakalanmamış oldun ve burada önemli husus şu. Altcoin'lerdeysen eğer zaten sen bu düşüşte alçalan dibi gördün ya burada. Ayı sezonu zaten buradan başlamış oldu ama sen burada alçalan dibi gördün. Hala altcoin'ler aslında bu safhada genelde rally yapıyor. Keza bizde de aynısı olmadı mı? Biz alçalan dibi gördük. Evet, Bitcoin'de ayı sezonu geliyor dedik. Ama ne oldu? Altcoin'lerde kaldık. Altcoin'ler aldık, hatta sepetler yaptık. Neden? Altcoin'lerde hala boğa sezonu, büyük rally bitmemişti.
Evet, yeni bir canlı yayından daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Canlı yayına başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Canlı yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Ve analize başlamadan önce seste görüntüde bir problem var mı? Hemen bunun teyidini yapayım. Bir seste görüntüde bir problem görünmüyor burada.
Burada da ses görüntü süper geldi. Hızlıca arkadaşlar şöyle bir piyasa değerlendirmesiyle başlayalım. Öncelikle Bitcoin grafiğinde baktığımız zaman e, bu anlamda düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu alanda özellikle şurada otuz iki bin bandında ciddi anlamda güzel bir direnç hattı oluşmuş durumda. E, bu direnç hattının kısa vadede üzerine atmama, e, at, kısa vadede üzerine atmadığımız sürece bir yükseliş hareketi beklemek çok da mantıklı değil. Bugün özellikle baktığımız zaman yirmi dokuz bine bir düşüş hareketliliği geldi. Ciddi anlamda hacimli düştük ve burada çok önemli bir detay var. Ee, özellikle baktığımız zaman son zamanlardaki hacmin en yükseğini gördük bu alanda. Açıkçası görmek istediğimiz hacimler bunlar bizim ve şu anda da e, düşüşten ziyade yükselişte de bu hacmin gelmesi bizim için çok önemliydi. Düşüşten sonra çok güzel bir tepki aldık ve yirmi dokuz bindeki alıcı baskısıyla birlikte, yani burada boğaların devreye girmesiyle birlikte aslında uzun zamandır beklediğimiz yükseliş hareketliliği geldi. Bu alanda özellikle ilk düşüşten itibaren aldığı tepkiye baktığımız zaman yüzde yedi buçuk sekizlik bir artışa tekamül ediyor bu. Hatta zirve noktasından aldığımız zaman neredeyse üç bin dolarlık bir artış arkadaşlar. Gerçekten de çok tatlı bir yükseliş hareketliliği mi? Evet, gerçekten çok tatlı bir yükseliş hareketliliği burada masaya girdi. Ve önemli husus burada şu: hacmin burada işin içinde olması. Eğer burada üç bin dolarlık hacimsiz bir yükseliş hareketi gelseydi bunun bizim için herhangi bir değeri, önemi olmayacaktı. Lakin şuradaki hacim bizim için acaba dedirten bir yükseliş hareketi oldu arkadaşlar. Ve kapanışa bir buçuk saat olmasına rağmen şu anda ciddi anlamda dört saatlikte de e, son zamanların zirvesi diyebileceğimiz bir hacimle karşı karşıyayız. Ve eğer ki burada bir yeşil kapanış yaparsak, e, neredeki kapanış daha burada çok çok daha iyi olabilir. otuz iki bin beş yüz üzerinde falan bir kapanış gelirse tadından yenmeyecek bir hareket olur. Ki bir buçuk saat sonra buradaki hacim daha da büyüyecektir. Ve ciddi anlamda yükseliş için aslında çok net bir e, hacmi masada görmüş olacağız arkadaşlar. E, bu anlamda aslında risk alabileceğimiz bir noktaya ilerlemiş olacağız olacak Bitcoin. Ha burada baktığımız zaman aslında kısa vadede böyle bir yükseliş hareketliliği beklenebilir. Ee, bu anlamda özellikle şunu söylemek gerekiyor ki altcoin tarafında risk almak yine mantıklı gelmiyor bana. Her ne kadar karlılığı daha fazla olsa da bu alanda e, fake bir yükseliş hareketi, fake bir hacim görmemiz durumunda ne olacak abi? Tekrardan bir geri çekilme yaşayacağız. Ve biz bu geri çekilmede ne göreceğiz? Altcoin'lerin yine paramparça olduğunu göreceğiz. E, keza zaten günlerdir altcoin'lerin e, görmediği çile kalmadı diyebiliriz. Günlük bazda değerlendirecek olursak şu an zaten herhangi bir yükseliş trendinden bahsetmemiz mümkün görünmüyor. Bu alanda otuz bin bandının altındaki kapanışlar kritikti. Özellikle otuz bin bandındaki destek hattının bizi tuttuğunu gördük. Şu anda da otuz bin bandındaki günlük kapanışları takip ediyor olacağız bu süreçte de.
Gelelim şöyle bir haftalık bazda nasıl duruyoruz buna bakalım. Haftalık bazda aslında e, çok ciddi bir hacim var. E, bu hacmin aslında bize pozitif yönde yansıması çok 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 iyi olacaktır arkadaşlar. Haftalıkta hacimli bir kırılım bizim için gerçekten önemli olacak. Ee, onun dışında dolar tarafı çok kıymetli hareketlilik gösterdi. Ee, dolar on beş otuz bantlarına geldi. Ee, bildiğiniz üzere on beş otuz bandı bizim ilk hedef noktamızda arkadaşlar konuştuğumuz süreçte. Ee, bu anlamda hatta yukarı yönlü bir iğne atıldığını görüyoruz on beş altmış bantlarına ki bu da aslında bizim için nedir? Yükselişte önümüzdeki süreçte bir potansiyel olduğunu gösteriyor. Yani doların burada ben hareketliliğin devam etmesini bekliyorum. Ee, Tether tarafında çok ciddi anlamda pozitif bir ayrışma söz konusuydu. Dolar on beş otuz bandındaydı. E, Tether burada on beş on bandına yerleşti. Bu an, bu arada dediğim gibi seksen kuruşluk bir fark oluştu ve bu seksen kuruşluk farkı ben değerlendirdim arkadaşlar. Elimdeki Tether'leri sattım. E, şu anda Türk lirası olarak tutuyorum. E, muhtemelen e, biraz daha şurada bir gevşeme hareketi görürsem özellikle on beş yetmişler falan zorlamadan tekrardan dolarlarımı alırım. Çünkü doların yükseliş hareketinin devam etmesini beklediğim için e, kripto para tarafında da düşüşün devam etme ihtimalinin daha olması, e, düşüşün devam etme ihtimalinin hala masada olmasından kaynaklı. E, şimdi dolar yükselecek, kripto para düşecek. Buradaki Tether'deki mesafe biraz daha açılabilir. O yüzden en erken safhada bu alanda tekrardan dolarlarımı yerine koymak istiyorum. Ee, onun dışında dominans tarafında e, ciddi bir yükseliş hareketliliği var. Özellikle bu alanda kırk iki seksen bandının kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlilik sertleşebilir. Altcoin'lerde ciddi bir hezimet yaşattı zaten bu e, anlık yükseliş harekette. Şöyle bir baktığımız zaman dominans tarafına kırk bir yetmiş bandından kırk üç yetmiş bandına kadar bir yükseliş hareketliliği geldi. Buradaki yüzde ikilik yükseliş hareketi altcoin'lerde ciddi bir hezimete yol açtı. Ethereum tarafına değinecek olursak Ethereum tarafında beklediğimiz dip seviyesi zaten bu alanda iki bin yüz elli iki bin iki yüz elli bandıydı. Bundan sonraki süreçte Bitcoin'in eğer ki, e, otuz bin altındaki kapanışları yapmasıyla birlikte Ethereum tarafında da ben bin beş yüz bandına kadar bir geri çekilmenin masaya gireceğini düşünüyorum. Ama bu dediğim gibi Bitcoin tablosuyla Bitcoin'in düşüş yönlü bir hareket gerçekleştirmesiyle birlikte gerçekleşecek arkadaşlar. E, bunu da söylemiş olalım. Euro geçtik. Euro dolar paritesi stabil hareket ediyor. Burada dolar endeksinde bugün itibariyle küçük bir geri çekilme olsa da e, biz bu alanda özellikle takip edeceğimiz seviye neresi olmalı? yüz iki beş yüz bandı bizim için e, takip edilebilir seviye anlamına geliyor. Küresel piyasanın aslında yeşil açılmasıyla birlikte bu alanda Bitcoin tarafında bir hareketlilik geldi. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. E, bu anlamda aslında biz bir düşüş hareketliliği içerisindeydik. Ciddi bir satış baskısı içerisindeydik.
Küresel piyasanın, özellikle Amerikan piyasasının e, pozitif açılmasıyla birlikte Bitcoin'de de bir anda yeşillenmeleri gördük arkadaşlar. Hızlı bir toparlanma süreci orada geldi. Yani aslında Amerikan piyasası açılmadan önce dip seviyeleri yirmi dokuz binlere düşen Bitcoin e, burada Amerikan piyasasının açılmasıyla birlikte üç bin dolarlık bir yükseliş hareketi gösterdi. E, bu anlamda aslında küresel piyasa eğer bu anlamda negatif açılmış olsaydı ciddi anlamda kripto para tarafında da belki de şu anda yirmi yedi yirmi altı binler, belki de daha aşağı seviyeleri konuşuyor olabilirdik. Altın tarafına gelecek olursak burada düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. M A iki yüz burada bizim için şu anda destek konumunda. Ee, nerede? üç bin sekiz yüz otuz altı bandında. Burada kritik seviye neresi? Özellikle baktığımız zaman tekrardan üç bin sekiz yüz kırk üzerine atmamız çok önemli. Ee, bu anlamda hatta yukarı yönlü üç bin sekiz yüz altmış bandında bir destek hattımız var. M A iki yüzden gelen, burasının üzerinde de atmamız çok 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 önemli. Ama bizim için asıl önemli nokta neresi? bin sekiz yüz seksen beş bandı. Buranın üzerine atmadığımız sürece düşüş trendi devam ediyor diyebiliriz. Petrol tarafında şöyle ciddi Petrol tarafına değindi, değinecek olursak da bu alanda aslında artık bir yatay hareketlilikten bahsetmemiz mümkün olacak. Ee, hala bir alçalan dip göremedik günlük anlamda. Ee, yukarı yönlü tekrardan bir hareketlenme beklenebilir aslında. Özellikle bu alanda stop konumu neresi olabilir? doksan sekiz bandı bizim için stop konumu olacaktır. doksan sekiz altına atmadığı sürece petrol tarafı şu anda hala pozitif devam ediyor diyebiliriz. Yükselen tepe ve dip noktaları burada göze çarpıyor. Gümüş de altının takipçisi olarak hareket ediyor. Tabii ki altına göre daha hızlı yükselip daha e, sert düşüyor. E, gram tarafına baktığımızda ise dokuz yüz on bandına yerleştiğini görüyoruz bu alanda. Ben dediğim gibi bu alanda önümüzdeki süreçte özellikle gram olarak takip edecek olursak e, T L bazında e, burada ciddi bir düşüş hareketliliği beklemiyorum. Özellikle önümüzdeki süreçte aslında e, bu karlılığımız devam edecektir diye düşünüyorum. Altın yatırımlarımı korumaya devam ediyorum. Altcoin'lerde inanılmaz hezimetler var. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırklık düşüş hareketlerini görüyoruz. Bu anlamda aslında e, birçok proje konuştuğumuz seviyelere geldi. E, hatta Sand'ı daha iki gün önce konuştuk. iki dolardı, bir dolar bandını konuştuk ve Sand'ın bugün bir dolarlara kadar düştüğünü gördük. E, hatta bazı borsalarda bir dolarların altını gördü Sand. E, ben dediğim gibi bundan sonraki süreçte özellikle kısa vadede gelirse bu bir dolar hareketi, e, hızlı bir alım gerçekleştirmem. O zaman Sand için benim alım seviyem daha da gerilere gelir demiştim mesela. E, şu anda Sand için aslında bunu söyleyebilirim. E, ben daha önümüzdeki süreçte toplayabileceğimiz asıl altcoin toplanacak alanın e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört bantları olduğunu düşünüyorum. Ee, dediğim gibi burada e, ayının diplerinin yaşanacağı sezon iki bin yirmi üç bandı, iki bin yirmi üç sezonu, iki bin yirmi dört sezonu olacak diye düşünüyorum. Bundan kaynaklı bu anlamda özellikle altcoin'i uzun vade alırken hiçbir şekilde acele etmiyorum.
Onun dışında bu alanda bahsedebileceğimiz ekstra bir durum yok. Bitcoin tepki almasıyla birlikte altcoin'lerin de tepki aldığını gördük. Ee, onun dışında arkadaşlar bir Adidas N F T'si daha aldım, bilginiz olsun, size de söylemiş olayım. Ee, ben bunları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılına kadar tutmayı düşünüyorum. Şu anda fiyatı uygun geliyor bana. Ee, tabii ki ilk alım seviyelerimizin çarpı iki fiyatında şu anda. Yani biz ilk aldığımızda bu fiyatın neredeyse yarısıydı. Ama, e, ben yine bir tane daha eklemek istedim arkadaşlar. Ee, hazır bu ara birazcık para kazanmışken. Ee, Önümüzdeki süreçte alır mıyım? Ee, üç tane oldu elimde. Bir tane de ortaklı var. dört taneye kadar var şu anda zaten elimde. Ee, bakalım yani ileride eklersem söylerim ama hani dört beş tanenin de üzerine çıkmayacaktır. Zaten hani dört tane oldu. Bir tane daha belki ileri, önümüzdeki süreçte düşerse fiyatları çok, o zaman alırım. Hani böyle tekrardan e, yirmi yedi bin T L falan olursa, Türk lirası bazında söyleyeyim, yirmi beş bin T L'lere falan inerse, e, o zaman değerlendirilebilir. Yani böyle bin dokuz yüz dolar iki bin dolar bandına yakalarsam bir tane daha almak isterim ama onun dışında şu anda bir tane daha almayacağım gibi duruyor. Ee, onun dışında ekstra açtığım bir işlem şu anda aslında yok. Altın tarafında bir işlem vardı. Şu anda o da aslında zararda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, onun dışında ekstra bir işlemim yok. Ee, hatta diğer hesaplarda var mı işlem? Bir dakika düşünmem lazım. Ee, diğer tarafta da altında bir işlemim daha var. Ee, onun dışında ekstra bir işlem yok arkadaşlar. Şu anda altında birkaç işlem var. Onlar şu anda, e, çok ciddi bir zarar yok hepsi hiçbirinde. Ee, onun dışında bütün altın pozisyonlarını tutuyorum zaten. İki kaldıraçlı olanlar da arkadaşlar sabit. Onları satmıyoruz. Onlar, e, komple devam edecek. E, iki yıl boyunca özellikle devam etmesini, e, bekliyorum. E, diğer tarafta anlık açtığım pozisyonlarda da, e, bu alanda özellikle, e, altın pozisyonunu şu an kapatmadım. E, şurada eğer ki tekrardan yukarı yönlü bir hareketlilik gelirse, e, şu yükselen trendimizin üstüne, bu yükselen trendin üstüne bir hareketlilik gelmesiyle birlikte, e, buradaki pozisyonlarda artırarak devam etmek isterim. E, bakalım bu yükselen trendin üzerine tekrardan kendini atabilecek mi? Hep birlikte görmüş olacağız. E, dediğim gibi bin sekiz yüz kırk bandı burada önemli bir seviye. Yukarı yönde takip edeceğimiz ana seviye neresi? bin sekiz yüz seksen beş bandı olacak arkadaşlar. Ee, onun dışında ekstra pozisyon alır mıyım şu anda? Ee, veya Bitcoin'de nasıl bir pozisyon alırım derseniz, e, Bitcoin tarafında bu alanda, e, long pozisyon hala bana mantıklı geliyor. yirmi dokuz otuz bir bandı aralığından long pozisyon alınabilir. otuz iki bin beş yüz bandı kesinlikle kar alınması gereken bir lokasyon. Arkasından otuz dört otuz beş bandı geldiğinde bu alanda ne yapmamız gerekiyor? Eee stop olmamız gerekiyor aslında. Bu alanda karı cebe almamız gerekiyor. Çünkü daha üstüne gitme potansiyeli olsa dahi, e, orada ciddi bir direnç hattı oluşacaktır bizler için. E, bundan kaynaklı otuz iki bin beş yüz kar al, zarar etmemek adına otuz dört otuz beş bin bandı da, e, Burada komple çıkmak için makul bir lokasyon olduğunu düşünüyorum. Hala aynı görüşteyim. yirmi dokuz otuz bir bin bandından tepki almamız gerekiyor. Ee, bu banttan da şu anda tepki almış gibi duruyoruz. Ee, bakalım bu tepkinin gideceği yer maksimum otuz altı binler olmasını bekliyorum dediğim gibi. Ee, bu otuz altı bine kadar olan hareketlilik dediğim gibi çok büyük bir hareketlilik değil. Böyle hadi uçtuk kaçtık e, patlıyoruz hareketliliği değil. Aslında beklenebilir bir tepki yükselişi anlamında değerlendirilebilir. Özellikle baktığımız zaman kırk binden beri aralıksız bir düşüş hareketliliği vardı burada otuz bine kadar. E, şu anda burada beş bin dolarlık yani yüzde elli bir tepki alması e, bizim için beklenir seviye diyebiliriz. E, açıklama kısmında da Quantfury'nin linki var. E, sizler de iki kaldıraçla vesaire altın almak istiyorsanız e, açıklama kısmındaki linkten Quantfury'e kayıt olarak e, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmındaki linkten kayıt olduğunuzda beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında da bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. E, burada avantajı ne? Niye Quantfury'den söylüyorum bunu? E, çünkü diğer taraftan bakın diğer borsalardan veya işlem platformlarından kaldıraçlı alırsanız e, ne yaparsınız abi? E, işlem ücreti ödersiniz sürekli. Komisyon ödüyorsunuz. Fonlama ücreti dediğimiz ücretler var. altı saatte bir, dört saatte bir kaldıraçlı işlemlerden kesilen ve sen aldığın fiyattan sattığın zaman zarar ettiğini göreceksin. Quantfury bize bu avantajı sağladığı için aslında bu anlamda e, altın yatırımımı tamamen burada tuttuğumu söyleyebilirim. Ee, onun dışında altın nasıl alacaksınız? M T yazdığınızda burada altın tarafına da ulaşabilirsiniz. Altın, petrol, artık gümüş ne almak istiyorsanız M T yazarak ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, hisse veya kripto paralara da buradan ulaşabilirsiniz. Yine hisse veya kripto yazdığınızda e, bunlara da ulaşmanız mümkün oluyor. Ee, başka ekleyeceğim bir şey kaldı mı? Çok da ekleyeceğim bir şey yok aslında. Ee, birazcık soru cevap yapalım. Arkasından müsaadenizi isteyeyim ben arkadaşlar. Şöyle bir acil e, durum değerlendirmesi almak istedim aslında. Ee, soru cevaplıkta çok bir şey yok gibi duruyor ama yine de bir ne diyorsunuz, neler yapmışsınız bir bakalım sizlere de. Yok kral Luna bakar mısınız? Hocam yeni katılıyorum aranıza. Luna hakkında bilgi verme şansınız var mı? Luna'ya bakar mısın? Luna manyak oldu. Luna elli sentten alınıp bir saat sonra üç buçuk dolardan satıldı. Ee, bir iki gün bir doların altına düşünce değerlendirmenizi öneririm. Ya şimdi merhaba N F T'leri siz hangi platform? Arkadaşlar OpenSea'den alıyorum ben. Zaten Adidas'ın e, yayınlandığı platform OpenSea, ben buradan alıyorum. Şu site. Yani şey gibi düşünün. E, bu anlamda N F T'lerin Binance'ı gibi düşünün. Beğen butonuna basarak kanala destek olabilirsiniz bu arada. Beğeniler bayağı düşük izlemeye göre. Hocam Gala bakar mısınız? Hocam baba ne zaman yükseleceğiz? Luna, Luna, Luna çok demişler. Luna'ya niye bakıyorlar? on beş yetmişlere verilebilir. Güzel bir karlılık bırakmış olur. Ee, ben aldığımda zaten duyururum. Emir girersem söylerim yine Telegram kanalından. Telegram kanalına e, dahil olun.
Valla buna yorum yapamam arkadaşlar. Yani bu normal bir şey değil zaten. Ee, ona <laughs> yorum getirmesi çok zor. Ee, inşallah yatırımcısı değilsinizdir. Ne diyeyim? Yazdığınız kelimeleri seçin arkadaşlar. Hocam altında bekleyelim. Ben altında bekliyorum. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, uzun vade tuttuğunuzda altında hiçbir sıkıntı yok. Yani bu alanda e, iki yıl boyunca altın tutmayı düşünüyorum ve şu anda hiçbir sıkıntı yapmadan altın tutmaya devam ediyorum. E, altında tutmaya, yani bırakmaya da niyetim yok açıkçası. E, Tether'leri ne zaman alırız? Ona da bakalım. Ya on beş yetmiş bantları iyi geliyor bana. Özellikle baktığımız zaman e, çok da kötü bir karlılık bırakmıyor. Güzel bir karlılık var. En azından yüzde bir, ikilik, yüzde ikilik falan bir kar bırakacaktır. E, bu da yeterli olur diye düşünüyorum. İyi aldım, iyi kazandım. İnşallah sonra OpenSea, E T H, N F T'lerine geçerim. İnşallah kral. Evet arkadaşlar, ben yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Çok da e, herhalde zararda olan yok. Muhtemelen zaten defalarca uyardım altcoin konusunda. E, bir aydır altcoin'ler konusunda uyarıyorum. Belki daha fazladır altcoin'ler konusunda uyarıyorum. Altcoin'lerin tutmanın hiçbir mantığı olmadığını söylüyorum. E, umarım elinizde tutmuyorsunuzdur. Diyecek benim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, iyi günler. Akşam yine yayında buluşmak üzere diyelim. E, tabii ki ekstrem bir gelişme olursa açarım yayını. Hoşça kalın.